Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Micro Battles oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci bölümdeyiz arkadaşlar ama bugün yanımda kimse yok arkadaşlar. Koray yok bugün arkadaşlar. Koray şu an uyuyordur belki, ben bilmiyorum. Ben şu an video çekiyorum arkadaşlar. Neyse, ben hemen oyunumuza girelim. Hangisine gireceğiz? Şu an yani yok. Çok kişi olan. Ben de artık şuna gireceğim. Burada başladık nedense, böyle bir lag var arkadaşlar. Arasında lag olabiliyor arkadaşlar. Hemen şunları alalım buraya böyle. Arkadaşlar bir 7 6 kişi daha gelmesi lazım. O zaman oyun başlayacak. Arkadaşlar 3 el atacağım. 3 elden başka atmayı düşünmüyorum. 3 el atacağım çünkü. Çok uzun sürüyor video. Bir de kasıyor ara sıra. Neyse. 10 kişi olduk arkadaşlar. Mükemmel. 2 kişi lazım. 2 kişi daha lazım. Onlarla beraber arkadaşlar biz şuradan gireceğiz. Oradan girelim. Ana girdi. Ben değil mi bu girdi? Bunlar team. Ana bunlar teammiş arkadaşlar. Bunlar teammiş. Bu arada Facebook'tan bir şey geldi. Onun için özür diliyorum. Hala oyun başlamadı arkadaşlar. Videomuzda bu arada devam ediyor. Sesim az geliyorsa çok özür diliyorum arkadaşlar. Az gelebiliyor sesim. Sesim az geliyor. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Hadi ya. Bir kişi gelsin bari hadi. Oğlum bir kişi geliyor, bir kişi çıkıyor. Bu nasıl bir şey? Oğlum orada sarı adamlar var lan. Biz sarıyız. Mal mısınız oğlum? Siz oraya niye gidiyorsunuz? Ben de gideyim bari. Gidebileceğim mi? Ha 12. Arkadaşlar bir anda sessiz kaldığım için özür diliyorum. Açmayın lan. Şunları keseceğim. Bunları hemen.
Bunu da attık. Biz şunu team'iz arkadaşlar bu arada. Ha şu adam kaldı abi. Kazanacağız ha. Abi kazandık. Team Yellow arkadaşlar, o adamla hepsini kestik neredeyse. Arkadaşlar 2 4 2 4 3 tane adam kesmişim. Birinci elimizi kazandık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Şimdi ikinci elimize gireceğiz. Şurada hemen 10 11 kişi olduk. Arkadaşlar bu map'te ben çok kötüyüm ya. O North Face benim arkadaşım değil aslında da buraya gelse onunla iyi takım oluyoruz ha. O adam iyi oynuyor. Arkadaşlar o adamla iyi kestik, daha yeni kazandık. Ve 15 saniye. Ben uçabiliyorum şuradan. Hemen buraya uçacağım. Aa North Face. Bu hack mi? Abi bu hack. %100 hack. Baksanıza, görmüyor musunuz? Bir vuruşta nereye atıyor adamı? Arkadaşlar ikinci elimizde oynadık, bu son el. Video kaç dakika olmuş bu arada? 4 dakika olmuş. Bu son elimiz arkadaşlar. Son bir kez daha oynayacağım. Başka oynamayacağım. En çok kimde var? Galiba şunda. Arkadaşlar inşallah bu seriyi beğeniyorsunuzdur. Micro Battles'ı yorumlara yazın beğeniyorsanız. Arkadaşlar ben açıkçası beğeniyorum. Arkadaşlar çoğunlukla Skywars. Skywars çekmedik ama çekmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar Skywars çekeceğim. Skywars. Aa North Face kankam team. Bu kanka arkadaşlar bu şey hileli. North Face hileli arkadaşlar. Bir vuruşta adam uçuruyor. Şimdi biz bunun hepsini keseriz. Bu son elimiz zaten. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başlarında hep artık intro gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu kanal büyüyecek inşallah. Büyürse de yani. Arkadaşlar bu kanaldan para alınmayacak bu arada. Almayı düşünmüyorum. Ben size eğlendirmek için videolar çekiyorum. Neyse abi daha oyun başlamadı. Şuradan geçebilsem. Hemen buraya atıyor arkadaşlar. Çok kötü. Arkadaşlar bugün dediğim gibi Koray'la video çek. Bugün Micro Battles çekmeyeceğiz Koray'la. Bugün Koray'la Survival Game çekeceğiz. Pardon arkadaşlar, bugün Koray'la Skywars çekeceğiz arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Skywars çekeceğiz. İlk bölümümüz. Bir dahaki bölüme gelir. Arkadaşlar bugün iki video gelecek. 3 video gelmeyecek. 2 video gelecek. Birisi Skywars olacak. Birisi de Survival Games olabilir. Onu da bilmiyorum yani. Düşünmemiz lazım Koray'la. İnşallah kanal büyüyecek de bir başlamadı abi. 6 kişi kaldık ha. Hadi ya. Team gençler. Bizim takımdan kimse var mı? Yok. Aa şu varmış. Da önündeymiş, daha yeni gördüm lan. Abi bu başlamayacak ha. 8 kişi olduk ama 4 kişi lazım.
Aynen şöyle gezelim bari. Hemen şuradan keselim. Hadi başla ya. 3 kişi arkadaşlar. 3 kişi gelsin, oyun başlıyor. Arkadaşlar bu arada server IP ve portunu vereceğim arkadaşlar. Oyunun arkadaşlar yani server'ın IP ve portunu vereceğim artık. Arkadaşlar Survival Games'i sg93.lbsg.net'te oynuyoruz. Dediğim gibi sg.93 sg93.lbsg.net'te oynuyoruz. Abi. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir daha bugün bu birinci video, bugün bir de Skywars çekeceğiz. Başka video çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar Koray'la çekmediğim için özür diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler. Hoşça kalın.